Merhaba arkadaşlar, Eco, Eco T V kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere G T A üç nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk, ilk öncelikle Chrome'a giriyoruz. Bir saniye ben size en baştan göstereyim. Sonra yorumlara şu şu oldu yazmayın. Buraya Android Oyun Club yazıyoruz. Ve ilk başta çıkan şeye tıklıyoruz. Olmazsa ben linkini veririm. Sıkıntı olmasın. Videonun altında açıklama kısmında veririm video açıklamayı. Linkini yani videonun. Buraya arkadaşlar dondum ha. Buraya G T A üç yazıyoruz. Zaten çıktı. Önceden yazmıştım indirmek için. Ben indirdim, daha şey yapmadım. İndirdim ama daha kurmadım. Sizle beraber kuracağım ben de. İşte bakalım. Lan dur, yanlışa tıkladım. beşte G T A üç var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beşinci de G T A üç yazıyor zaten. Resimleri böyle. Arkadaşlar bakın, burayı iyi dinleyin bak. Burayı iyi dinleyin. Bakın şurada G T A Grand Theft Auto üç yazıyor ya arkadaşlar. bir nokta dört. C D data indir altı yüz seksen megabayt. Onu alacaksınız. İlk önce onu indireceksiniz arkadaşlar. Biraz uzun sürecek. Fazla sürmez. İlk önce bunu indireceksiniz. Buraya tıklayacaksınız. Öyle bir sayfa gelecek. Öyle on saniye bekleyeceksiniz. Ondan sonra arkadaşlar bakın. Böyle sayfa geldi mi? Geldi. Buradan sol üst köşede bir tane mavi buton var. Bu ne ya? Bu mavi buton, butona tıklıyoruz, tamam mı? Tıkladık değil mi? Bakın bende olduğu için burada mavi mavi dosya değiştir yazan yer normalde in, indir diyor. Bende olduğu için dosya değiştir diyor. Ben indirmeyeceğim. Siz oradan mavi buton tıklayıp indireceksiniz. İndirdikten sonra arkadaşlar bakın. Burayı da iyi dinleyin. Grand, hani G T A üç yazıyor ya. Full A P K indir on megabayt yazıyor. on megabayt sonra da bunu indireceksiniz. Buraya tıklayacaksınız. Chrome'dan açılmayacak ama biz yine deneyek. Benim bildiğim buradan açılmıyor. Açılmayacak ama deneyelim, belki şanslı açılır.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar açılmıyor. Ben bu yüzden buna bir çözüm ürettim. Puffin diye bir tane tarayıcı var arkadaşlar. Puffin Browser. Onu da indirirsiniz artık. Şeyden Google Play'de var. Oradan indirirsiniz. Niye gelmedi lan? Geldi. Bu Puffin'in şeyi de, bu tarayıcının özelliği böyle oyunlarda Flash Player isteyen böyle oyunlarda açıyor. Sonra onun faresi falan var. Böyle gördüğünüz gibi. Var da var işte. Ondan sonra arkadaşlar buraya geldiğinizde sayfa açılmadı. Tarayıcı yavaş anasını. Hadi be. Yani on megabayt yazıyor ya arkadaşlar bakın. En baştaki. Oraya tıklıyoruz. Böyle bir şey gelecek. Yine on saniye mi dokuz saniye mi ne bekliyoruz. Bekle. Bekle. Dosyayı nereye koyacağınızı seçin. Yani nereye indireceğini seçin diyor yani. Cihaz diyoruz. İndirme başlıyor. Başlamadı. Bir dakika. Şimdi mi başlıyor? Bu ne lan? Geri gelelim. Dur başlamadı yanlış. Yönlendirmedi lan. Hadi be, bu tarayıcı da çok yavaş. Cihaz diyoruz arkadaşlar. Ha, indirme başladı. Ondan sonra da arkadaşlar indirme başladığında buraya geliyoruz. Ben de indirili vardı zaten. Yine diğerki videoda gösterdiğim gibi Zarchivr diye program var. Bak, bu programın özelliği arkadaşlar Bluetooth'ta istediğiniz bir arkadaşına oyun atabiliyorsunuz. Hatta daha fazlası arkadaşlar. Böyle ikisini indirdiniz değil mi bak. Bakın bu altı yüz seksen bir megabayt şey olan. İşte bunu indirdiğinizde böyle tıklıyorsunuz arkadaşlar. Arşivi aç diyorsunuz. Bakın burayı iyi dinleyin. İçinden com nokta rockstar rockstar nokta G T A üç çıkacak. Bakın bunu böyle basılı tutuyorsunuz. Kopyalıyorsunuz. Şuradan en baştakine tıklıyorsunuz. Android'e geliyorsunuz. O bebeğe tıklıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz bak. Sonra da gizlediğini arkadaşlar. Gizlediğini bekleyelim.
Bekleyelim. Onu şey yaptıktan sonra arkadaşlar bakın. Yoruma olmuyor, olmuyor falan yazmayın kardeşim. Oluyor. Aa bak siz de deneyeceğiz hatta. Ben de hiç şu an kurmadım. Siz de deneyeceğiz. Olmuyor falan diyorsunuz arkadaşlar. Beni deli ediyorsunuz ya. Neresi olmuyor kardeşim? Yapan yapıyor. Yoruma yazıyor. Kardeşim yaptım. Yapamıyorum. Aa, nasıl yapamıyorsun? Şey yapıyoruz. yüzde yüz yapıyoruz. Hatta iki bin altı, hatta size tarihi göstereyim ya. İnanmıyorsanız. Lan iki bin on altı lan. Diyorsun kardeşim bu iki bin on beş yılı geçmiş falan filan diyorsunuz sonra. Anladın mı? Şubat iki bin on altı al. Şubat'tayız. Bakın yirmisindeyiz. İnanmazsınız falan filan işte. Kapatalım şunları. Kasmasın, hemen indirsin. İşte böyle arkadaşlar indirecek böyle işte. Gördüğünüz gibi indiriyor. Uf, elim ağrıdı lan tutmaktan. Ulan ya. Vücudu biraz daha hızlı olsa zaten süper olacak da. Diğer video, diğer videoda da şey ya, G T A San Andreas nasıl indirilir izleyebilirsiniz arkadaşlar. Oluyor aslında da yapamıyorsunuz. İşte sıkıntı ya. Eskiden ben de yapamıyordum işte. Oynayınca zaten bir kere oynayınca insanın zevk şeyi gidiyor. Ay çıkarttı. Bakın ya attık ya daha hani. Gördüğünüz gibi burada. Sakın açmayın yani, açmayın, sıkıntı olmasın. Attı arkadaşlar. Ondan sonra bak buraya da iyi dinleyin. Bakın pardon. Download'a giriyoruz, tamam mı? Hani o en son indirdiğimiz var ya. Bakın ona geliyoruz. Şurada bak hatta. Şurada açıyoruz. Aç diyoruz. Ondan sonra ileri kur diyoruz. Bekliyoruz. G T A üçü zaten internetsiz de oynayabiliyorsunuz. Aç diyoruz. Akep diyoruz. Sonra böyle fi-, film midir nedir artık. Basıyoruz. Basıyoruz yine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açılıyor yani. Buna da artık açılmıyor derseniz var ya ben şimdi ne diyeyim arkadaşlar. Açılmıyor desem yalan olur, açılıyor desem doğru. Gördüğünüz gibi hatta bak bu G T A San Andreas bende biraz kasıyor diyorum. Bunda hiç kasmıyor bende. Daha gireyim hatta göstereyim size. Şimdi dersiniz oyundan atıyor falan filan.
Bakın hatta bak kasmıyor, hiç kasmıyor. Sıfır kasma. Böyle, böyle gidiyorsunuz işte, görev falan yapıyorsunuz. Güzel yani, oyun da güzel. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız. Anlattıysam ne mutlu bana.